Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Bugün tabii ki artık maça kilitlendik. Ama transfer adına da önemli gelişmeler var. Onları da sizlere aktaracağız. Önce kısa bir maçla ilgili düşüncelerimizi söyleyelim. Muhtemel 11'i söyleyip ardından da transferde yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışalım. Şimdi rakip Ružomberok, Slovak ekibi. Genç, yaş ortalaması oldukça düşük bir takım. Daha çok geçiş oyunu, yani kontratak oynamayı seven, topu rakibe ve verip rakibin hatalarını değerlendirmeye çalışan bir ekip görüntüsünde. Tabii ki kağıt üzerinde bakıldığı zaman Trabzonspor'un favori olduğunu çok net söyleyebiliriz. Ama tabii ki bu tip işlerde de işi biraz şansa bırakmamak lazım diye düşünüyorum. Trabzonspor inşallah ikinci maç için avantajlı bir skorla Trabzon'a döner. Kalite açısından baktığımız zaman onların maliyeti, takımın maliyeti bizim neredeyse bir oyuncunun bonservisiyle eş değerde. O yüzden tabii ki Trabzonspor favori. İlk defa tabii Trabzonspor'u yeni transferleri, oyun planını, geçen yıldan değişen neler var, onları biraz net bir şekilde göreceğiz. Muhtemel 11'e gelecek olursak arkadaşlar, kalede Uğurcan Çakır. Sağda Pedro da oynayabilir sağ bekte. Ozan'la da başlayabilir. Hani oyuncunun hazır olup olmaması, antrenmandaki durumu, bu kararı hoca verecektir diye düşünüyoruz. Stoper mevkinde Mendy ve Denswil. Solda Eren. Orta saha kurgusunda Lundstram. Eğer Ozan sağ bek oynamazsa 8 numara pozisyonunda Ozan, ama sağ bek oynarsa Umut Güneş olur. Önünde Bardi, sağda Visca, solda Trezeguet, ileride de Draguş 11'ini beklediğimi sizlere söyleyelim. Maçın bitiş düdüğünün hemen ardından da bir aksilik olmaz ise Abdullah Ercan, Trabzonspor'un eski unutulmaz isimlerinden Abdullah Ercan'la birlikte bu karşılaşmayı enine boyuna değerlendireceğimizi söyleyelim ve canlı yayınımıza sizleri hemen maçın ardından beklediğimizi de ifade edelim. Gelelim transferle ilgili detaylara. Bu haftanın önemli ve yoğun olduğunu söyledik. Belki bu akşam biraz maç var. Hani biraz böyle dünkü hareketlilik belki yok gibi görünse de yine Trabzonspor'un fiyat arttırdığı isimler var. Pazarlıkta masada olan konular var. Şimdi tabii önce bir dev takas var. Orsic, Onuachu artı bir miktar para. Trabzonspor'un cevabı bekleniyor. Biz Fontas'ı verecektik. Onlar Orsic'i istiyor. Muhtemelen maç dönüşü. Hocanın fikri alınacak ama ben hocanın olumsuz bir şey söyleyeceğini düşünmüyorum. Orsic'i gözden çıkarabileceğini düşünüyorum. Çünkü çok oynatmayı düşündüğü bir isim değildi. Öyle bir şey olsaydı bence Nwakaeme transferine onay vermezdi Abdullah Avcı.
Bakalım ne tür bir karar çıkacak. Bir tarafta tabii ki Muhammed Şam, biliyorsunuz fiyat arttırdık. Oradaki makas iyice daraldı. Bu hafta sonu itibariyle belki bir yetkili gönderilip bu transfer en azından sonuca, karara bağlanabilir. Orada da bir sıcak gelişme açıkçası bu hafta itibariyle bekliyoruz. Onuachu cephesinde Deftakas, bakalım sonuç ne olacak? Onuachu kısa süre içerisinde takıma katılacak mı? Bunu da en azından kısa süre içerisinde öğreneceğimizi sizlere söyleyelim. Arkadaşlar Trabzonspor'un tabii ki 8. transferi bitti. Yani anlaşma tamam. İşin tamamen artık imza ve kap açıklamasının beklendiğini sizlere söyleyelim. Savic'i kastediyoruz. 3 yıllık anlaşma olduğunu zaten sizlere duyurduk. Rakam açısından 3.3 diyen var, 3.5 diyen var. Tabii arkadaşlar bir takım bonuslar vardır. Oyuncu orada 5 milyon euronun üzerinde bir rakam aldığı ifade ediliyordu. Hani fedakarlık fedakarlık nereye kadar ve ne kadarlık bir fedakarlık yapabilir? Bunu net bir şekilde göreceğiz ama bakıldığı zaman Trabzonspor'un gücüne güç katacak. Trabzonspor'un çehresini değiştirebilecek. Yani sıradan bir stoper oyuncu almadık. Bir lider oyuncu aldık. İnşallah savunma kurgusunu da toparlar. Az gol yiyen, çok gol atan bir takım görüntüsü inşallah Trabzonspor bizlere izlettirir diyelim. Şimdi arkadaşlar yöneticilerin birçoğu biliyorsunuz Slovakya'da maçta. Bugün yine görüştüm, hani kap gelir mi gelmez mi? Yani hazırlık yapılıyor. Ama şu da olabilir, hani yönetici burada fazla olmadığı için yöneticilerin gelmesi beklenebilir. Çünkü Savic bir yöneticinin eşliğinde biliyorsunuz Trabzonspor basın mensuplarını, yani Trabzonspor'un kendi basın biriminin önünde kontrat imzalıyor. Tabii imza derken aslında sözleşme imzalandı ama göstermelik bir imza atılıyor. Bu tabii ki kamuoyuyla paylaşılacak. Ardından da kamuoyu aydınlatma platformuna, yani KAP'a oyuncunun transferi bildirilecek. Bonservis bedeli yok. Onu söyleyelim sizlere arkadaşlar. Oyuncu kendi çıkışını yaptı Atletico Madrid'den. Çünkü ona söz verilmişti. Yani eğer ciddi bir teklif varsa biz gereken kolaylığı sana sağlayacağız demişti. Ama dediğim gibi bugün de KAP açıklaması gelebilir. Yarın da gelebilir. Onun için çok net bir karar henüz verilmiş değil. Yarım saat önce görüştüm. Hazırlanıyor. Bugün ya da yarın. Yani bugün de olur ama yarın olma ihtimali de var. Onu da en azından sizlere iletmiş olalım. Geçelim bir başka transfere. Okay konusunda arkadaşlar biraz şöyle söyleyeyim. West Bromwich'in yeni bir oyuncu almasını bekleyeceğiz. Aslında gündemde olup transfer etmek istediği bir isim vardı. Fakat o kendi kulübüyle sözleşme uzatınca o iş olmadı. Şimdi tabii ki Okay'ın yerini doldurmak isteyecek West Bromwich ama en azından teknik direktör transfer gelene kadar Okay'ın gitmesini istemiyor. Bu transfer aslında bakıldığı zaman <clears throat> ilk gelecek isimlerden biri gibi görülse de şu anda biraz en azından arka plana doğru itildiğini sizlere söyleyelim. Arka derken gündemden çıktı anlamında değil. Yani yarın, bugün, bir sonraki gün Mutlaka West Bromwich bir orta saha oyuncusu bulacaktır ya da alacaktır. Ama oyuncu ikna ederler, vazgeçilir bu transferden. Bu da bir olasılık. Ama oyuncu gelmek istiyor. Oyuncuyla Trabzonspor anlaştı. O kayda hiçbir problem yok. Tabii ki burada kulübü ikna edebilirse, hocayı ikna edebilirse belki yeni bir oyuncu alana kadar orada devam eder ama daha sonraki süreçte Trabzonspor'a katılır diye açıkçası düşünüyoruz. Abdullah Avcı'nın ısrarla alınmasını istediği bir stoper var arkadaşlar. Bir teklif daha Trabzonspor çıktı. Aslında iki teklif, şöyle söyleyeyim. Watford'la görüşmeye başladık. Oyuncuyla anlaştık. Hollandalı stoper Wesley'den bahsediyorum. Oyuncuyla anlaştık. Kulübüyle de anlaşmak üzereydik. Yani bir teklif yaptık, reddedildi. İkinci teklifi yaptık. Orada pazarlıklar başlarken Watford şunu söyledi. Bize biraz düşünmek için süre verin. Belli ki ya kafalarında başka bir plan var ya oyuncuyu ikna edip sözleşme uzatacaklar. Bir şeyler düşünüyorlar. Haliyle Trabzonspor'da Abdullah Avcı da ısrarla stoperin bir an önce transfer edilmesini bekliyor. Trabzonspor bu ifadeyi duyduktan sonra Watford kulübünden bir teklif daha yapmış arkadaşlar. 1,5 milyon euroya çıkmıştı biliyorsunuz. Şimdi yeni bir teklif yaptığı iddiası daha var. Özellikle Watford kulübüne. Hani şunu söylüyor Trabzonspor. Sen fazla düşünme bu transfer için, bize oyuncuyu ver. Bu konuyu kapatalım, anlaşalım şeklinde bir görüş ifade etmeye çalışıyor. Bakalım bu son teklif sonrasından bize biraz düşünme süresi verin diyen Watford'un fikri değişecek mi? Çünkü oyuncunun bir yıl kontratı kalmış. Oyuncu ayrılmak istiyor. Hani oyuncuyu orada tutmak da biraz zor arkadaşlar. Kolay bir şey değil. Hani oraya oyuncuyu bir şekilde bağlamanız gerekiyor. Ama hani Wesley ayrılmak istiyor. Trabzonspor'la görüştü. Pazarlıklar başladı. Belli bir noktaya geldi. Hani bu işi çok böyle sürüncemede bırakılacak bir durum gibi durmuyor. 2-3 gün oldu zaten bu ifadeyi Watford kullanalı, süre isteyeli. Trabzonspor ardından iki teklif yaptı. Ben kısa süre içerisinde bu transferin sonuçlanacağını, yani ya olumlu ya olumsuz ama olumlu olma ihtimali yüksek. Çünkü Abdullah Avcı'nın ısrarı var. Dikkat ederseniz sol ayaklı başka bir stoper gündeme gelmedi. Attila Szalai transferinin ardından hani solda daha önce birkaç isim gündeme geliyordu ama özellikle Wesley gündeme geldikten sonra Hollandalı stoper başka isim çok fazla dillendirilmediğini de çok net bir şekilde görebiliyoruz. Bakalım Trabzonspor'un bu hamlesinin ardından yeni sıcak bir gelişme olacak mı ya da İngiliz kulübünün özellikle Wesley konusundaki fikri değişecek mi? Bunu göreceğiz. Arkadaşlar santrafor için biliyorsunuz bugün sabahki videomuzda sizlere bir isimden bahsettik. Musa Dembele 28 yaşında biliyorsunuz Al Ittihad takımının formasını giyiyor. Suudi Arabistan'da bir yıl kontratı var.
Ve 12 milyon piyasa değeri olduğunu sizlere söylemiştik. Hani başkanın acaba bahsettiği ki ben bu görüşülen ismin bir tane olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Ve tabii başkan böyle bir açıklama yapınca her gazeteci kendi kaynağından, kendi araştırmasından bir takım isimler gündeme getiriyorlar. Biliyorsunuz De Jong da bunlardan bir tanesiydi. PSV Eindhoven'un takım kaptanı Luuk De Jong, Hollandalı santrafor. Artı işte Musa Dembele ki bu oyuncu ile ilgili olarak Trabzonspor'un temasa geçtiği bilgisi var. Görüntü itibariyle tabii Dembele kenar forveti olarak da oynayabiliyor arkadaşlar. Hani hep soruyoruz ya, Visca'nın yedeği olur mu? Gerçi solda bir yığılma var. Orada belki Cihan Çanak denenebilir. Çünkü hazırlık müsabakalarında bakıldığı zaman sahada oynattı onu Abdullah Avcı. Orada Cihan Çanak zorlayabilir. Çünkü 50-55'lik maçlık bir periyottan bahsediyoruz. Yorgunluk olur, sakatlık olur. Ama bir santrafor daha gelir mi Onuachu'dan sonra? Başkanın ifadelerine göre gelme olasılığı yüksek ve o isimlerden bir tanesi de belki De Jong da olabilir ama şu an aynı zamanda Trabzonspor Musa Dembele ile de görüşmelere başladığını sizlere söylemiş olalım. Tabii oyuncunun şeyine baktığımız zaman background'una, geçmişine Paris Saint-Germain altyapısı, oradan Fulham'a geliyor. Yine altyapı, daha sonra Fulham A takımı, Celtic 22 milyona Lyon'a gidiyor. Atletico Madrid kiralık, oradan da Al Ittifak kulübüne gidiyor. Şu anda da biliyorsunuz 30 Haziran 2025 yılında da oyuncunun sözleşmesi bitiyor. Ve şu bir gerçek, hafta sonuna kadar biz her şeye kilitlendik ama bir iki tanesi arkadaşlar sekebilir. Yani bir sonraki haftaya sekebilir. Biz bir an önce bitsin istiyoruz çünkü artık transferi bir kenara bırakalım. Gidecekleri bir şekilde yollayalım ve hepsinden önemlisi artık bu takım ne yapar ne eder onu konuşmak istiyoruz. Elbette ki transfer stres işi arkadaşlar. Yönetime de, hocaya da, bize de, araştırıp sizlere bilgi veren bizlere de, elinizden telefon düşmediğini bildiğim için sizlere de ciddi bir stres yaratıyor. İnşallah kısa sürede hani bir an önce bitsin. Yani böyle şöyle söyleyeyim, tek tuklara düşelim. Bir iki oyuncu olduğu zaman hani bizim için de daha şey olur. Daha az araştırmak durumunda. Şimdi 6-7 tane oyuncu ile ilgili bilgi toplamak farklı. Birkaç tane oyuncu ile ilgili bilgi toplamak farklı. Hani ben şunu söyleyeyim. Stoper, Okay, Muhammed Şam bu hafta biterse arkadaşlar geriye Sant Onuachu ya da ikinci santrafor artı 8 numara alacaksak bir 8 numara kalır gibi bir görüntü var. İşte yerli bir sağ bek yine arayış var Trabzonspor'da. Birkaç isim vardı, tekrar etmek istemiyorum. Oraya bir hamle düşünülüyor. Hani bu haftadan sonra şöyle düşünüyoruz. 2-3 tane transfer kalsın. Ama bu 5-6 sayısı en azından bir 2'ye insin. Bir 2-3 tane transferi bu hafta itibariyle bitirelim. Ben Muhammed Şam'ın bitebileceği kanaatindeyim. Onuachu ile ilgili eğer Orsic'te onların ısrarı devam eder, hoca da onay verirse, Orsic konusuyla anlaşma yapılırsa Onuachu da Kısa sürede gelir diye düşünüyorum. Stoper'de Trabzonspor zaten yoğun bir baskı kurmuş. Wesley için o transferi de bitirebilir. Okay için de dediğim gibi hoca ikna ettiği anda o da bitti mi? Yani geriye çok bir şey kalmıyor. İkinci santrafor olacaksa o, bir de 8. Hani böyle çok aman aman tabii ki önemli transferler ama Onuachu geldikten sonra ikinci santraforun çok aciliyeti olmayacağını düşünüyorum ben. Ama yine hoca istiyorsa, yönetimde alacağım diyorsa hani o transfer belki sonraya bırakılabilir. 8 numara için arkadaşlar Şaparenko biliyorsunuz gündeme geldiğini sizlere söyledik ama 10 milyon euroluk bir beklenti var. Trabzonspor orada biraz geri adım attı ama muhtemelen yeni isimlere yönelebilir. Belki daha önce görüştüğü, aşama kaydetmediği isimler olursa onlara da pazarlıklar başlayabilir diyelim. Burada videomuzu sonlandıralım. Bakalım maça kadar bir gelişme olur mu? Ama olmazsa da maçın hemen ardından Abdullah Ercan'la canlı yayında sizlerle olacağımızı söyleyelim. Bir sonraki videoda birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.